O galiba ilk görevi mi?
Hemen ilk görevi 1908'de ilk görevi olarak Üsküdar'a mutasarrıf oluyor.
İkinci Meşrutiyet'ten sonra ilk görevi.
Yaptığı icraatlar çok ilginç. Yani Cemal'in karakterini göstermesi açısından entariyle ve takunyayla gezmeyi yasaklıyor Üsküdar sokaklarında.
Şey için, erkekler için entariyle, yanlış anlamayın.
Erkekler için. Erkekler için, evet.
Evet.
Entari ve takunyayla gezmeyi yasaklıyor.
Aslında bu Jön Türklerin ve İttihatçıların bu çağdaşlaşma olarak tanımlayabileceğimiz bir anlamdaki o dünya görüşünün ne kadar erken zamanlarda ve ilk ellerine geçen her fırsatta hızla günlük hayata tatbik etmeye çalıştıklarını gösteren bir
Evet.
Yalnız
başka örnek
Abdullah Cevdet'in mesela bu Üsküdar mutasarrıflığındaki entari yasayla ilgili bir yorumu var. Diyor ki 20. yüzyılda diyor bir başkente yakışmayacak bu görüntüleri şeyden kaldırarak, hani başkentin ortasından kaldırarak Cemal Paşa aslında ne kadar ilerlemeci, ne kadar batıcı, ne kadar hani çağdaş bir insan olduğunu hani gösterdi.
gösterdi.
Kavramlar aşağı yukarı bu şekilde.
Bu 10 yıl sonra Ankara için aynı şey söz konusu olacak tabii. Yani Ankara'da kimin nasıl giyinmesi gerektiğini, kimlerin sokaklarda görünüp kimlerin pek de o kadar görünmemesi gerektiğini aynı şekilde olacak.
tabii. Ya zaten Cemal bir tür proto Kemal gibi.
Evet.
Anadolu'da Kemal ondan biraz daha önce, yani bir versiyon öncesinde Suriye'de Cemal. Yani aslında memleket rahatlıkla Cemalist de olabilirdi.
Aynen. Yani Cemal daha